Merhaba, bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu, ben bu film çıktığında izledim tabii ki ama çıktığı zaman video çekmemiştim. Şimdi videosunu çekiyorum ve konuşmak istiyorum filmle ilgili. Herkesten izlediniz hemen hemen arkadaşlar. Filmimizin ismini söyleyeyim. The Batman, iki bin yirmi iki yapımı olan. Ee, Twilight'ın oynadığı, <laughs> Robert Pattinson'ın oynadığı, Zoe Kravitz'in Selina Kyle olduğu. Jeffrey Wright benim çok sevdiğim bir oyuncu. Onu söyleyeyim. Westworld'den takip ettiğim bir oyuncu. Şimdi gelelim. Böyle derin bir incelemesini zaten her yerde izlediniz. Benim sevmediğim şeyleri söyleyeceğim. Bir kere şunu söyleyeyim, ben bu filmi o kadar sevmedim. Yani insan hani çok sevdik diyenler de vardı da. Arkadaşlar bir kere film aşırı uzun. İyi bir hype'la giriyor filmi ama üç saat film. üç saat. Yani bu kadar çekilecek ne vardı? O kadar çok atılacak sahne var ki. Yani bu film hani atsam da güzel olur mu? Gene olmayabilir. Çünkü müthiş karanlık. İnanılmaz karanlık. Yani bu kadar karanlık olmasına ya Ari Aster ağlamıştır bu <laughs> filmi görünce. Yani biraz ışık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani hangi çağdayız? Marvel'i görüyorsunuz. Onlar gayet güpegündüz çekiyor. İzliyoruz da. Ya ben demiyorum ki D C'den çok iyidir Marvel. Marvel'in de sevdiğim filmleri var. D C'nin de. D C tamam karanlık da bu kadar da karanlık değil ya. Artık izliyoruz, izleyemiyoruz ki bu kadar karanlık. Astigmatım azdı yani. Konusuna gelecek olursak Batman'in yeni dönem Batman olma, yani yeni dönemleri daha sene birinci, ikinci senesi filan. Neymiş? Aksadığını görüyormuşuz Batman'in de işte daha yeni yeniymiş. İşte bir yerden atlayacağı zaman böyle bakıyormuş filan. Ya gerek yok arkadaşlar. Tamam, hadi kötüsüne geçelim filmin. Riddler bilmececi. Hiçbir mantığı yok. Güya her böyle deliyi oynayan karakterde tamam şey güzel mi diyelim yani. Tamam bir sonra araya Joker'i sokmuşlar işte. Gerçi onu sonraki sahnelerde koyuyorlar da. Hani film bittikten sonra iyi ki atmışlar. Hiçbir gereği, hiçbir anlamı yok. Hemen başını sıkışınca Joker'e hani seviyor ya insanlar işte Joker falan kötüymüş. Ya biz bir iyi karakteri bir önce bir çekelim de kötüyü çekeriz ya. O kadar da değil yani. Hani ne bileyim. Kötü film. Bu film Batman olarak düşünmeyin. Herhangi bir normal bir film olarak düşünün. Kötü dersiniz. Şimdi Batman olduğu için mi bu kadar yüksek puan oluyor? Ben onu anlamadım. Şu andaki puanı yedi nokta dokuz. Çıktığında en iyi iki yüz elli filmin içine falan koymuşlardı. Bunlar kesin işte firmaların işidir de. Yani çok gereksiz arkadaşlar. Bir kere dediğim gibi hani Batman'in Batman olduğunu tamam hani yeni Batman'miş de yeni Batman olsa bile arkadaşlar normal Batman'i boş verin. Hani büyük dedektifmiş ya. Ya bir ki dedektif değil kötü. Şey de ben hiç sevmedim, hani millet çok övüyor. O neydi? Penguin.
Colin Farrell'ın oynadığı yok. Yani Colin Farrell bu kadar değiştirecekseniz Colin Farrell oynamasın. Yani tamam, Colin Farrell çok değişmiş. Makyaj yapmışlar da bilmem ne yapmışlar. Çok acayip oynamış Penguin'i falan. Herhangi bir aktör de oynasa bu kadar oynardı. İlla hani Colin Farrell'ın oynamasına ne gerek vardı ki? Yani bu kadar makyaj yapacağınızı, yani işte gereksiz işler. Ben filmi hiç sevmedim. Yani ilk başta biraz sevmedim diyorum da üç saat bir daha hayatta izlemem. Gereksiz işler. Ya bir tamam, Nolan'la geçeceğiz gene de yani arkadaşım. Şimdi Dark Knight'ı ben şu an açsam, şu an diyelim ki yalandan açtım şurada, bak bitene kadar izlerim ya. Film biraz kendini izletmesi lazım. Ben film izlerken telefonuma falan bakacaktan sonra bir anlamı yok film izlemenin. Ben zaman harcıyorum artık. Hangi çağdayız? İnsanlar odaklanma sorunu yaşıyor. Bir video izlerken bile odaklanamıyoruz. Ben bilerek videolarımı hep kısa çekiyorum. Yani konuşsam bir saat konuşurum. Bir saat kimse babası oğlunu izlemez <laughs> artık arkadaşlar. Dediğim gibi çok da uzatmaya gerek yok. Sonuç olarak böyle videoların gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Siz bu filmin nelerini sevdiniz, nelerini sevmediniz yorumlarda bildirirseniz de cevap veririm. İyi günler dilerim.